Efendim herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Her gün birbirinden değerli konuklarımızla karşınızdayız. Sizler de destek veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen daha videonun başında da abone olmayı unutmayın diyerek başlayalım. Eren Karalar eğitim danışmanı bugün bizlerle birlikte. Eren hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davet ettiğin için.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz. Tabii günümüz artık özellikle bu iletişim, eğitim o kadar önemli ki, o kadar çok ön plana çıkmış durumda ki dinleten konuşmalar sen diyorsun. Sosyal medyanda özellikle dinleten konuşmalar.
Evet. Evet.
Direkt buradan başlayalım isteriz. İsmiyle müsemma zaten. Bir konuşmamızı nasıl dinleteceğiz? Hele ki bu devirde insanların zihni o kadar çok karışıkken, dikkati o kadar dağınıkken, bir şeye sadece 15-20 saniye konsantre olabilirken nasıl dinletebiliriz?
O kadar güzel bir soru sordun ki insanların konsantrasyonu 15-20 saniyeye düşmüşken dediğinde işte konuşmalarımız öncelikle 15-20 saniyeyle başlamalı. Yani harika.
Uzun değil.
Biz ne kadar uzun konuşursak karşı tarafın dinleme oranı o kadar düşüyor. Zaten bu dinleten konuşmalar olayı da buradan çıktı. Çünkü insanlar birbirlerine sen beni dinlemiyorsun, bak anlattım bir daha mı anlatayım yani gibi tepkiler verdiklerini fark ettim ben.
Ben.
Hatta bunu kendim de veriyormuşum. Yani insanlar beni dinlemiyorsun tepkisini. Arkasından dedim ki aynı senin söylediğin gibi burada bir şey var. Yani bu kadar birbirimizi dinlemediğimize göre konuşmaları belki bir toparlamak lazım. Ve senin söylediğin gibi ilk fark ettiğim şey o kadar uzun konuşuyoruz ki, o kadar detaylı, o kadar böyle karşı tarafa gerekmeyen bilgiler veriyoruz ki.
Yani önce karşı tarafı suçlamayalım diyorsun. Yani neden dinlemiyorsundan ziyade ben neden anlatamıyorum bu.
Harika. Neden anlatamıyorum derken neden dinletemiyorum? Yani ilk çıkış noktası bu.
Evet, evet.
Neden dinletemiyorum? Birincisi uzun konuşuyorum. İkincisi karşı tarafa gerekmeyen bilgileri veriyorum. Üstelik bir de bunu verirken şöyle şeyler söylüyorum. Özellikle detaylı anlatıyorum ki daha iyi anla. Detaylı anlatman daha iyi anlamamı sağlamıyor. Aksine süre uzadığı için, konuşma süresi uzadığı için kopmama sebep oluyor. Çünkü az önce senin söylediğin gibi kafalarımız o kadar yoğun ki 15-20 saniyeden fazlasını zaten dinleyemiyoruz. Ya bu gerçi bilimsel bir çalışma da değil. Yani dinleme süresi günümüz gerçeği.
Ama bir günümüz gerçekliği.
Aynen öyle. Yani 15-20 saniye işte bakmışlar, işte bir araştırma yapmışlar. Değil. Diğer taraftan bence süre tam yerine oturdu senin söylediğin. Yani 15-20 saniyeden daha fazla dinlemiyoruz.
Çünkü mesela ben bazı arkadaşlarım ya da çevremizden, eşimizden, dostumuzdan görüyoruz. Anlatmaya başlarken fi tarihinden anlatmaya başlayıp geldiği için kopuyorum yani kendimden biliyorum.
Evet, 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 evet.
Kopuyorum bu sohbetten. Peki bunun adımları ne olmalı? Ne yapmak lazım? Yani bunun unsurları nedir dinletebilmek için?
4 tane adım var. Bunların tabii alt kırılımları da var. Ana 4 adım, ana 4 unsur. Birincisi dediğin gibi az önce konuştuğumuz gibi kısa konuşma. Ya önce bir kere gereksiz detaylardan konuşmaları arındırmak lazım. Karşı tarafın ilgisini çekmeyecek, karşı tarafın gündeminde olmayan konuları
Ha bir de o karşı tarafın da gündeminde olmalı, doğru.
kesinlikle öyle. Bazen öyle şeyler konuşuyor ki karşı taraf şunu diyoruz. Ne anlatıyor bu ya?
İşte o ne anlatıyor bu dediğimizde aslında bizimle <laughs> alakası olmayan bir konu anlatmış oluyor. Bu bir. Yani önce kısa konuşacağız. Karşı tarafa gerekmeyen detayları ona vermekten mümkün olunca imtina edeceğiz. Bu bir. İki, konuşurken mümkün olduğunca durak kullanacağız. Durakla kastım, bir paragraf okurken nasıl noktalı virgül, nokta, virgül varsa ve biz okurken böyle duruyorsak, noktada duruyorsak, virgülde yarım durup yarım nefes alıp devam ediyorsak, konuşurken de mümkün olunca dura dura konuşmak, yaptığım gibi dura dura konuşmak dedikten sonra ben aslında oraya virgül koydum.
Nedir o?
Dura dura konuşmak burada konuşmayı daha dinletebilir hale getiriyor.
Yani çok hızlı konuşmak dinletebileceğin anlamına gelmiyor yani. Takır takır anlatsam bile.
Kesinlikle öyle. Takır takır konuşmak. Çünkü ne çok hızlı konuşayım ki çok anlatayım. Anlatacak çok şeyim var diyor bazen insanlar. Halbuki öyle değil.
Kadınlarda galiba bu daha çok oluyor.
Şöyle bir araştırma sonucu var. Tabii güncel rakamları şu anda bilmiyorum. Erkeklerin günlük konuşma ortalaması 7000 kelimeyken kadınların günlük konuşma ortalaması 20.000 kelime ve üzeri.
3 katı.
3 katı yaklaşık olarak. Şimdi onlar tabii 20.000 kelimeyi tüketmeleri gerekiyor. Bu arada gerçek. Yani kadınlar daha çok konuşuyor falan değil. Bilimsel bir araştırmanın sonucu bu. Biz de 7000 kelimeyi tüketmemiz gerekiyor günde. İşte tüketemediğimizde, açıkta kalan taraf olduğunda birini yakaladığımızda, işte örnek veriyorum akşam 5'ten sonra. O gün tüketememişim ben o 7000 kelimeyi ya da 20.000 kelimeyi kadın olarak. Birini yakaladığım zaman onu tüketmem lazım, konuşmam lazım.
Genellikle eşi oluyor yani. Hani kadınlar eşine, o zaman burada kadın erkek ilişkilerinde bu dinletme, işte çok mesela derler ki kadınlar özellikle ya kocam beni hiç dinlemiyor.
Genellikle eşler arasında.
<laughs> Dinliyor da bilmiyorum hani dinlemiyormuş gibi mi yapıyor bilmiyorum. Hangisi? Yani kadın bu yüzden mi çok anlatıyor?
Ya aslında şöyle bir şey var. Şimdi kadının anlatması da, biz genellikle deriz ya kadınlar çok konuşuyor. Bilim diyor ki kadının zaten konuşması lazım. Çünkü tüketmesi gereken 20 bin kelime var.
Çok güzel.
Rakamlar değişmiş olabilir, güncellenmiş olabilir. Açıkçası onu bilmiyorum. Yalnız bizim de şunu anlamamız lazım erkek olarak. Tüketmesi lazım bunu. Yani biraz sabredebilsek biz de orada, biz de açıkçası erkek olarak sabırsız davranıyoruz. İşte iş buradan çıkıyor zaten. Kadın erkek ilişkilerindeki çatışmaların en büyük nedenlerinden bir tanesi, ilişki uzmanı değilim. Bunu sadece bir eğitmen kafasıyla söylüyorum. Birbirine sabredememe ve ya sen zaten hep çok konuşuyorsun mantığından kaynaklanıyor erkekler tarafında. Kadınlar tarafında da dediğin gibi az önce kocam beni dinlemiyor, erkekler zaten dinlemezler vesaire. Şimdi dinlememeden kaynaklı söz kesme başlıyor. Ya da dinleyememeden kaynaklı söz kesme başlıyor. Bu sefer söz kesilince ya bir dakika beni dinlemiyorsun başlıyor. Sen de beni dinlemiyorsun diyor.
Al sana kavga.
Al sana kavga. Ya da diyor ki bir saattir konuşuyorsun zaten diyor. Hadi buyurun çıkın işin içinden. Halbuki yapılması gereken şey ya biraz sabredebilsek, biraz gerçekten ne anlattığını merakla şöyle bir dinlemeye çalışsak belki de kadın erkek ayırmıyorum. Yani kadın da anlatırken erkek de anlatırken, kadın erkeğe geldik bu arada. <laughs> Baktım şey oradan dönüyor.
İster istemez oraya götürüyor.
İster istemez oraya götürüyor.
Dinleyebilsek ya da bir merak edebilsek belki de gerçekten orada çok derin bir sohbet oluşacak. Yapmıyoruz bunu. Çünkü hep şunun arkasına sığınıyoruz. Ya zaten gün içinde gelmişim yorgun argın. Yine kadın erkek ayırmadan söylüyorum bunu. Yorgun argın gelmişim, şurada seninle iki kelam etmek istiyorum. Sen de işte ya da ya ben bütün gün bunu zaten insanları dinlemişim, bir de seni mi dinleyeceğim? Bunlardan uzak durmak lazım. Özellikle kadın erkek ilişkisinden bahsediyorum az önce değindiğin gibi. Ya biz bir evi paylaşıyorsak, bir hayatı paylaşıyorsak o zaman konuşmayı da paylaşmamız lazım. Anı da paylaşmamız lazım. Ha, dinleten konuşma kısmına gelirsek eğer burada anlatırken de birbirimize yine mümkün olduğunca gereksiz detaylardan arındırmamız lazım. Bazen öyle şeyler anlatılıyor ki ya Türker biliyor musun sana bir şey anlatacağım. Geçenlerde yöneticimle aramda bir problem oldu. O problemi halledemedim. Gittim bizim Faik Bey'e çıktım. Faik Bey'e çıktığımda dedim ki Faik Bey'e ya benim işte Mehmet Bey'le aramda bir problem var. Bunu nasıl halledebiliriz? Ondan sonra Faik Bey bana dedi ki sen en iyisi Zekeriya Bey'e git. Zekeriya Bey'e gittim. Önce Zekeriya Bey, önce Faik Bey'e gittim bu konuyla ilgili. Böyle böyle söyledim. O beni size yönlendirdi.
Detayın detayının detayı.
Aynen öyle. Bunlara gerek yok. Bu kadar detaya gerek yok. Yani Türker'le aramdaki problem için önce Mehmet Bey'e, arkasından Zekeriya Bey'e gittim. Bana bir yol haritası verdiler. Hallettik. Bakalım bundan sonra çok daha farklı bir yol izleyeceğiz. Bu kadar.
Aslında basite, yani yalın anlatmak herhalde zor geliyor insana, bilmiyorum.
Çünkü burada şöyle bir öngörüm var benim. Yine bilimsel bir çalışma falan değil. Tamamen gözlem bu. İnsanlar konuştuklarında kendilerini değerli hissediyorlar. Çünkü konuştuğum zaman şu anda burada varım, varlık gösteriyorum. Dinlediğim zaman yokum. Bak sustum oturuyorum şimdi.
Yani o zaman bunun içinde bir o egodan kaynaklı bir şey mi?
Harika. Egodan kaynaklı bir şey. Şimdi ego zihnimizin üç harflisi. Pusuya yatmış bekliyor. Çok ciddi söylüyorum. Böyle pusuya yatmış bekliyor. Ne zaman karşı taraftan bir tehdit geldiği zaman karşı tarafla tehditle şunu kastediyorum. Bir, benden daha fazla konuştu. İki, sahne benimken sahnemi aldı. Üç, öyle bir şey söyledi ki benim değerlerime zarar verdi. Şimdi ego bunları görüyor, zihni dürtüyor. Kaldır kafayı. Zihni dürttüğü zaman biz hemen orada böyle bir kafayı kaldırıp bir dakika deyip lafı alma ihtiyacı hissediyoruz. Bunu yapan maalesef az önce söylediğim gibi egomuz. Halbuki ego bize çok büyük tuzak kuruyor. Ve biz bunun farkında olmuyoruz. Yani bizi insanlarla çatışmaya sevk eden, bizi varlık göstermemizi sağlayan ya da buna sevk eden şey tamamen ego. Ve dediğim gibi şimdi dinlemeye başladığım zaman varlık göstermediğim için ego diyor ki dışarıya çık, kaldır kafayı, sen de bir şeyler söyle. Hatta haddini bildir.
Ve benzeri.
Çok güzel tarif ettin.
Biz de buna yeniliyoruz. Bu tuzağa düşüyoruz. Ah bir yönetebilsek. Yani o ego kısmını bir yönetebilsek. Yani şunu diyebilsek, sen indir kafanı bakayım oradan. <laughs> Sen sus bir.
Çok zor.
<laughs> Çok zor.
Herkese çok zor.
Herkese çok zor. Halbuki farkında olmadan iç dünyamızdaki karmaşayı ortaya çıkarıyoruz biz. İç dünyamızda nasıl bir karmaşa? İşte kendimizi daha değerli hissetmek, daha değerli kılmakla ilgili hepimizin iç dünyasında böyle bir karmaşa var. O yüzden sen bana daha baskın konuştuğun zaman, şimdi bir dakika ben bu kadar yıldır iletişimle ilgili bir şeyler yapıyorum. Yani Türker yani benden daha iyi bilmemesi lazım bu konuyu deyip hop. Şimdi bir dakika Türker, ben 5 yıldır bununla ilgili bir araştırma yapıyorum. Bak cümleye böyle başladığım anda bile egom konuşuyor.
Çok güzel söylediniz. Peki o zaman yani doğru iletişim kurmak çok önemli. Şimdi bizim kanalın takipçilerini biliyorum.
Evet.
Hani şimdi Z kuşağı diye tarif edilen takipçilerimiz de çok fazla. Genç kuşak. Genç kuşakla iletişim kurmak da zor.
Evet.
Neden zor ve nasıl iletişime geçebiliriz? Yani onlara kendimizi dinleten bir konuşma yapabilmek için nasıl dinletmemiz lazım?
Harika. Çok net. Yani zaten Z kuşağının şu anda ihtiyacı olan şey dinleten konuşma. Yani ilk önce birinci söylediğim kısa konuşma. Detay istemiyor. Bana
Çünkü orada adam Instagram'da 15 saniye hikayeye alışmış değil mi? 15 saniye tık görüyor geçiyor.
aynen öyle. Hemen görüyor geçiyor ve de kafasında hemen neden sonuç ilişkisi kuruyor. Ha bundan dolayı böyle olmuş. Tamam ya hallettim ben diyor. Ekstra detay istemiyor. Bu bir. İki. Böyle hızlı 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 değil. Bir dakika. Acelemiz yok, yavaş. Böyle böyle mi? Tamam halledeceğim ben. Yani durak kullanımı dedik ya ikinci adıma.
Aha. Durak kullanımı önemli.
Evet önemli. Yani beni böyle acele ettirme. Bana hızlı konuşma. Bana tane tane konuş. Yönergeyi ver. Gerisini ben halledeyim. Durak kullanımı önemli. 3. Basit konuşma. Basit konuşmayla kastım böyle havalı havalı alengirli kelimeler. Böyle öz Türkçeden kaymış Osmanlıca, Arapça, Farsça kelimeler. Hatta yerine oturmayan o plaza dili dediğimiz İngilizce. Evet, Z kuşağı plaza dilini kullanıyor. Yalnız bazen biz de diğer kuşaklar plaza dilini kullanırken yerine oturtmuyoruz. Doğru kullanmıyoruz plaza dilini. Hatta ben hep eğitimlerimde hiç kullanılmaması gerektiğini savunuyorum mümkün olduğunca. Z kuşağı kullanıyor. İngilizce kelime çok kullanıyor. Az önce senin söylediğin gibi özellikle elektronik ortamda oldukları için ağızları o elektronik kelimelere, İngilizce kelimelere alışmış. Biz kullanırken yerine oturtmadığımız için yabancılıyor bizi. Ne diyorsun sen ya diyor, ne anlatıyorsun? Anlamıyorum diyor. Dolayısıyla yabancı kelimelerden mümkün olunca uzak durmamız lazım. 4 ve bence bu çok önemli, hikaye, canlandırma ve metafordan faydalanmamız lazım Z kuşağına. Öyle ilgisini çekiyoruz çünkü. Başka türlü bu böyle yapılacak, yap.
Z kuşağı bunu istemiyor. Z kuşağı neden yapmalıyım? Bunu bana öyle bir anlat ki ben kafamda neden sonuç ilişkisi kurabileyim.
İkna olayım.
Neden sonuç ilişkisi kurabileceği en temel burada araç hikayeleştirme ya da hikaye anlatımı. Çünkü hikayeden şunu yapabiliyor. Hepimiz ve Z kuşağı, ha demek ki bunun kıssadan hissesi bu. O zaman ben de böyle davranmalıyım. Çok sık anlattığım bir hikaye var burada. Çok da güzel yerine oturuyor. Seninle şimdi burada iletişimle ilgili empatiyi konuştuğumuzu düşünelim. İşte empati nedir? Konuşuyoruz bunu. İşte kendini karşıdakinin yerine koyma. Şimdi bunu konuştuk, anlattık. Karşıdaki kişiyi anlama, onun ne düşündüğünü anlayabilme, mevcut durumunu anlayabilme olarak tarif ediliyor ya empati. Nasrettin Hoca bir gün eşeğin üzerinde giderken eşeği huysuzlanır ve onu sırtından yere atar. Nasrettin Hoca acı içinde kıvranırken etrafına halk toplanır. Doktor çağırın, yardım edin gibi serzenişlerin arasında Nasrettin Hoca şöyle yarım bir doğrulur. Doktor değil, eşekten düşmüş birini çağırın der.
Doğru. Güzel.
Neden? Çünkü oradaki ihtiyacı kendini anlayacak birinin, düştüğü durumu bilen, içinde bulunduğu durumu bilen, anlayabilen bir kişinin yanında olması. Dediğimizde siz empatiyi hikayeyle aslında anlatmış ve birleştirmiş oluyorsunuz. Ve çok ilgi çekici oluyor. Ha diyor. O zaman dinleten bir konuşma yapabilmek için gerek Z kuşağına, gerek kadın erkek ilişkisinde, gerek aile içi ilişkilerde, arkadaş ilişkilerinde mümkün olunca hikayelerden faydalanmak hem konuşmayı daha ilgi çekici hem de dinleten bir hale getiriyor.
Ben burada mesela tabii Z kuşağı bilgiye o kadar kolay ulaşabiliyor ki.
Evet.
Şimdi biz eskiden, yani sanki çok yaşlıymışız gibi konuşacağım ama <laughs> yani internetin bu kadar yaygın olmadığı dönemde telefon dediğiniz şey şu, yani bu akıllı telefonlar 2007'de var ya. Çok uzun da değil yani.
Evet.
2007'de başladı. Facebook 2007, Instagram 2010 falan yani. Şimdi bilgiye biz kolay ulaşamıyorduk. Hatırlıyorum, gazetelerden kuponla ansiklopedi topluyorduk.
Evet, evet.
Niye? O bilgiye ulaşabilmemiz için.
<laughs>
90'lar öyle geçti. Şimdi adam buradan bilgi o kadar kolay ulaşıyor ki tık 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 yazdı. Aa tamam buymuş ya. O zaman karşıdaki adamın şimdi mesela benim bilmediğim bir şey eskiden 90'larda adam anlatırken ben can kulağıyla dinliyordum. Çünkü bilmiyorum ki, okumamışım, görmemişim, ulaşamıyorum da.
Harika.
Değil mi? Ulaşılabilirlik herhalde artık çok basit, çok kolay olduğu için karşıdaki Z kuşağı da işte genç kuşakta tamam ben bunu zaten bulurum. Çok anlatmana gerek yok tribine giriyor.
Kesinlikle katılıyorum. Biraz da haksız da değil.
Değil, değil, değil.
Neden? Neden? Çünkü elektronik ortamda istediği bilginin ya tamamı var, ya azı var, ya çoğu var, ya özeti var, ya detayı var, açıklaması var.
Çok, çok kolay her şey.
Her şey var o bilginin elektronik ortamda. Dediğin gibi zaten onunla uğraşmayı da seviyor.
O yüzden sen dedin ya mesela hikayeleştirme. O hikayeleştirme yok ama.
Yok. Tanımı var ve hikayeler var.
Evet.
Şimdi anlattığın konuyla doğru hikayeyi seçip birleştirdiğin zaman ilgi çekici hale geliyor. Bunu dinliyor insan. Yani Z kuşağı da dinliyor, insanlar da dinliyor.
Kalkıp da işte biz eskiden şunları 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 yapıyorduk. Sizin zamanınızdayken şöyle şöyleydik, şöyle başarılar kazandık, ettik. Hiç ilgilerini çekmiyor.
İlgili. Siyasetçilerde mesela yani A partisi, B partisi fark etmez. Genellikle siyasetçiler de konuştuğunu dinletmekte zorlanıyor bence.
Evet.
Mesela sosyal medyayı da iyi kullanamıyor çoğu. İşte sosyal medya şey zannediyor. Bugün şunun düğününe gittik, fotoğraf koyuyor Twitter'a. <laughs> Hani diyor ki buradan genç kuşak gelecek. Gelmez abi, niye gelsin yani? Ama o hikayeleştirme çok dikkatimi çekti. Mesela orada adam fersah fersah şey yapıyor diyelim ki, hizmet yapıyor. Adam anlatamıyor ki. Dinleten konuşmalar bence siyasetin tam göbeğinde yani. Hizmetini bile anlatamıyor mesela adam.
Evet. Evet.
O kadar önemli ki.
İşte az önce söylediğim gibi hikaye, canlandırma ve metafor burada olayın şeklini çok daha değiştiriyor. Hem daha sempatik hale getiriyor anlattığınız konuyu.
Sempatik. İşçi patron arası nasıl peki?
Yani orada hiç yok.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Yani bu söylediğim hikaye, canlandırma, metafor. En azından 16-17 senelik iş tecrübem var benim. Bu zaman içerisinde gözlemimi söyleyeyim. Sadece hala yapılacak yap. Yani hiyerarşik bir sistemin içerisinde olduğumuz için Türkiye'de ağırlıklı olarak ben böyle olmasını istiyorum, böyle yapın. Neden sonuç ilişkisi kurmak yok, onu hayal ettirmek yok. Bakın arkadaşlar böyle böyle bir başarı kazandığımızda bu bizi nereye götürecek? Bir hayal edin. Hep beraber bu başarıyı kazandığımızı, o kupayı bir kaldırdığımızı düşünsenize gibi. Bunların hepsi örnektir. Bu tarz bir canlandırma yapılabilse işin şekli biraz daha değişebilir. Hem dinleyeni motive edebilir hem de hakikaten evet ya bundan dolayı yapmalıyım hissi uyandırabilir.
Hissin. Peki o zaman doğru iletişim için böyle madde madde sıralarsak ne yapacağız? Biz günlük yaşamımızda insanlar bizi özetleyecek olursak nasıl dinleyecek? İletişimi nasıl kuracağız? Yani iletişim kurmak da zor tabii. Yani hadi konuşmaya gelmeden daha iletişim kurmak da zor. Yani oraya kadar gelemeyenler de var yani.
Çok güzel söyledin.
Nasıl olacak?
Birincisi önce maddeleri sıralayayım sonra küçük bir örnek de vereceğim. Birincisi kısa konuşacağız. İkincisi hızlı ve uzun konuşmak yerine, yani uzun cümlelerle konuşmak yerine duraklar kullanacağız. Kısa kısa, dura dura, bak yaptığım gibi dura dura dedikten sonra bak yaptığım gibi virgül ve devam ediyorum. Dura dura konuşacağız. Üçüncüsü mümkün olduğunca yabancı kelimelerden uzak duracağız. Plaza dili de buna dahildir. Arapça, Farsça, Osmanlıca gibi diller de buna dahildir. Yani temiz Türkçe her zaman en makbul olan ve en anlaşılabilir olan. Üçüncüsü de mümkün mertebe hikaye, metafor ve canlandırmalardan faydalanacağız. Çok küçük bir örnek vereyim. Az önce egoyu anlatırken ego pusuya yatmış bekliyor dedim ya.
Tabii.
Bu bir metafordu mesela. Ve sen şöyle dedin, yani çok güzel anlattın dedin hatırlıyorsan eğer.
Evet. Tabii. Direkt aklımda kaldı.
Çünkü sadece şimdi egonun tanımını yapsaydık, işte ego, işte ilkel benlik, işte insanın işte ortaya çıkması, böyle bir şey yapsaydık çok dinleten bir konuşma olmazdı orada.
Yok, olmazdı.
Halbuki biraz da işte pusuya yatmış bekliyor, işte çıkar kafayı haddini bildir gibi örnekler hem canlandırma hem metafor hem bir miktar hikaye kısmına girdiği için daha dinlenebilir hale geliyor. Yani iletişim sırasında bunu Dinleten konuşmalar etrafında kullanılmasını öneririm. Diğer konu iletişim başlangıcı. Şimdi tanışmıyoruz seninle. Ne yapıyoruz? Merhaba, Eren ben.
Nerelisin diye soruyorum.
Ne?
<laughs> O klasik iletişim kurma yöntemi ya.
Evet, bak bu da çok önemli. Aslında güzel. Nerelisin? Adanalıyım. Adana'da bulundun mu? Bak Adanalıyım deyip durduğum zaman iletişim ilerlemiyor. Benim bu iletişimi devam ettirmek de aslında yükümlülüğüm. Çünkü iletişim kurmak istemeyebilirim. O ayrı. Ona da değiniriz. İletişimi devam ettirebilmek için nerelisin diyor. Adanalıyım. Şimdi soruyorum. Adana'da hiç bulundun mu Türker?
Bulundum.
Nerelerinde?
Ben bilmiyorum Adana'yı, bilmiyorum.
Merkez.
Merkezde falan bulundum. Ben.
Adana merkez.
Ceyhan merkez.
Kebap yedin mi?
Tabii yedim.
Nerede yedin kebap?
Kebabı restoranın ismini söylemeyeyim. Çok güzel bir yerde.
Güzel bir yerde.
Evet.
Bak gözlerinin parlamasından bile o tadının, o şey...
Evet.
Bak, sohbet ilerliyor şu an, görüyor musun?
<laughs> Evet, çok güzel yakalıyorsun. Evet, evet, evet.
Bak çünkü gülerek söyledim bunu.
Evet, evet. Çok güzeldi.
Dolayısıyla tadı damağında kalmış, aklında kalmış gittiğin yer. Bu çok güzel bir yer. Adana'ya bir daha gidersen eğer haberim olursa sana başka yerlerde öneririm.
Böyle böyle telefon almaya, iletişimi daha kuvvetlendirmeye gidiyor.
Evet, evet. Şunu yapsaydım, nerelisin diye sordun, Adanalıyım dedim. Kafayı çevirdim. Bu ne demek? İletişim kurmak istemiyorum anlamına gelecek. Bunu uzatmazdım. İletişim kurmaya çalışıyorum. Yine şunu yapıyorum. Nerelisin diye sordun. Adanalıyım ben dedim. Adana bir kere sanayide zamanında Türkiye'nin dördüncü şehirlerinden bir tanesi. Dördüncü şehriydi. Adana deyince orada duracaksın. Adana insanı çok sıcaktır. Çok böyle vericidir. Egosu yoktur. Komşuluk ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri çok güzeldir. Bak koptu şu anda. <laughs>
<laughs> Canlı canlı dene.
Evet Can, şu an koptun. Yani çünkü ister istemez bak 15 saniye geçtim ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Adana'yı anlatıp duruyorum. Halbuki sen belki Adana'yı merak etmiyorsun. Sen belki beni merak ediyorsun. O yüzden sordun bana nerelisin diye. Ben ne yaptım? Sana sorular yönelterek hem bir sohbet ortamı yarattım hem de senin de bana gelmeni sağladım.
Ya çok önemli ya.
Dolayısıyla
Şu anda günümüzde bu iletişimi kurabilmek insanlarla gerçekten çok zor. İstediği kadar eğitimli olsun.
çok zor.
Doktora yapmış olsun, ne olursun, Amerika'da okumuş olsun.
Alakası yok.
Alakası yok değil mi? Yani o bambaşka bir şey, iletişim kurmak.
İletişimde iyi bir noktaya gelmeyi istemek lazım. Ben böyleyim. Benim tavrım böyle. Benim karakterim bu falan. İletişim bunu kabul etmiyor. Etmiyor. Çünkü niye?
Kimi öyle mesela diyor ki işte ya diyorum niye böyle yaptın? Benim kurallarım bu kardeşim. Ya öyle olsaydı o zaman hiçbirimiz gelişemezdik, ilerleyemezdik.
Evet. Evet. Ya da birine söylüyorsun. Ya sen çok sert konuşuyorsun. Ben böyleyim diyor.
Evet.
Ne oluyor? Konuşurken racon yapıyorsun. Güzel mi oluyor yani?
Yani iyi mi oluyor? Herkes sana bakıyor mu zannediyorsun? Ya da herkes seni dinliyor mu zannediyorsun?
Hiç de öyle değil.
Hiç de öyle değil. Aksine ne sert adam bu ya deyip birçok insan onunla iletişim kurmaktan kaçıyor dediğin gibi. O yüzden az önce söylediğime dönüyorum. İyi bir iletişimci olmayı istemek lazım. Buna baş koymak lazım. Biz ne yapıyoruz? Herkes bana gelsin. Bak yine ego devreye giriyor.
Evet.
Herkes bana gelsin.
Pusuda yatan ego devreye girdi.
Tabii pusuda yatan o hep orada zaten. O hep orada. Diyor ki Türker seninle konuşmadı ha, bir haddini bildir. Ondan sonra geliyorum. Türker hayırdır selamsız sabahsız geçiyorsun. Ya halbuki bizim bir arkadaşlığımız var mı? Bizim bir tanışmışlığımız var mı? Niye ben gelip sana selam sabah vermiyorum? Yok. Ego diyor ki git haddini bildir. Türker hayırdır? Selam sabah vermiyorsun. Bu sefer senin de şunu demeye hakkın var. E sen ver o zaman.
Evet. Ya Eren Karalar o kadar güzel anlattın ki yani dinleten konuşmaları ben anladım.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ben anladım şu anda.
<laughs>
Bundan sonra konuşurken dikkat edeceğim. Bak uzun cümle kurmadım.
Harika.
<laughs>
<laughs> Bu işlediği anlamına geliyor sürecin.
Eyvallah. Yani bence bunu sıklıkla yapalım. Zaman zaman da bir araya gelelim. Çünkü bu çok gerçekten keyifli bir şey.
Çok mutlu olurum.
Dinleten konuşmalar başlığı da çok güzel bir şey. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Son olarak eğitim hayatımızda, iş hayatımızda bize tavsiye edebileceğim başka şeyler var mı? Bununla bitirelim dilersen.
En basiti yani bu dört unsuru
Ya bizi ne motive eder? Bununla bitirelim.
ne motive eder? Her şeyden önce iletişim kurarken gülümseme. Çünkü ben gülümsediğimde karşı taraf beni aynalayacak. Aynalamakla kastım. Ben gülümsediğimde karşı taraf da gülümseyecek.
O da gülecek.
Bu bir. İki, ne motive eder? Dinleten konuşmaları yapmaya başladıkça ve buna baş koydukça ister istemez karşı tarafta dinleten konuşma yapma ihtiyacı hissedecek. O zaman bu da bizde biraz şöyle başardım ya. <laughs> Ben iyi bir konuşmacıyım galiba hissiyatı yaratacağı için çünkü motivasyon döngüsü böyle sağlanır.
<laughs>
Önce bir şey yapıyorum, başarıyorum, haz duyuyorum. Başarıyorum, haz duyuyorum, tekrar yapma ihtiyacı hissediyorum. Budur motivasyon döngüsü.
Çok güzel özetledin.
Başardım ve motive oldum. Müsaadenle bir şey söylemek istiyorum.
Estağfurullah. Tabii ki.
Bugün malum 24 Kasım kapanışta. Başta sevgili ablam olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlamak isterim.
Eyvallah. Biz de kutluyoruz hep birlikte. Şehit öğretmenlerimizi de. Allah'tan rahmet dileyerek.
Rahmet diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Eren Karalar. Yine bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için bilmukabele.
Eyvallah. Her zaman, her zaman bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizler acaba doğru iletişim kurabiliyor musunuz? Bu videonun altında yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayarak, videoyu da like etmeyi unutmayarak, beğenmeyi unutmayarak, plaza dili kullanmayın.
Harika.
<laughs> Videoyu da beğenmeyi unutmayın diyerek bir sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle efendim.
<laughs>
Hoşça kalın.